Yeni nesil Z kuşağı adı altında sorumsuz, tatminsiz, işte her şeyi e, elde etmek isteyen, elde edemediği zaman çıldıran, hani bu kızcağız Allah rahmet eylesin böyle miydi bilmiyorum ama bir boşluk içinde ve bu boşluğun temeline baktığında e, bilgi boşluğu, inanç boşluğu, bu inançsız anlamına gelmiyor. İnandığı şeyleri doğru özümsememek bundan kaynaklanıyor. Ve özellikle Z kuşağı da adını da taktığınız zaman biz Z kuşağıyız, biz şöyleyiz, biz böyleyiz.
Ama tabii içinde çok genius çocuklar da var.
Aslında biz onlara o adı tabii tabii ama maalesef o çocukları örnek almıyorlar sosyal medyada.
Yani hepsini, yani hepsini,
Bu kadar birinci olan var, okullar kazanan var, spor dalında, bilgi dalında.
evet.
Fakat onlar şöyle bir haber olarak, dip haber olarak geçiyor ama ne kadar böyle e, popüler kültür dediğimiz, yani sosyal medyada veya medyada ön plana çıkan bu şekilde bir e, ön e, çıkmayı onlara örnek alıyorlar ve bu gençliğe gerçekten ziyan oluyor. Şimdi bu kızcağız yani yaşasaydı belki ne güzel bir mesleği olacaktı ama bir genç kızı kalkıp psikolojik problemleri yoksa, ki o da zaten bir psikolojik problem oluyor aslında.
Yazık, günah tabii.
Yoksa niye bu kadar kolay insanlar intihar ediyor artı insan öldürüyor? Hep bunu konuşuyoruz.
Evet. Erol, peki o gör, gösterildi bizim e, şu boruya insan kendini kolay asabilir mi yani, ya da öldürür mü? O boru eğrilmez mi?
Ya bunu çok konuşmak, bu biraz
Bükülmez mi?
Evet.
öğretmenlere giriyor yani bu çok, yani mesela o çok okullarda da tartışılan bir şeydir.
Evet.
Böyle intiharlardan, zararlı maddeden çok da bahsedil, mecbur kalmadıkça bahsetmemek de gerekiyor.
Çünkü kulağına giriyor ve
Çünkü kulağa normalize ediyor.
Küpe oluyor.
Onun teknik e, analitik detaylarına çok girmek istemiyorum ben.
bilinçaltı onu kaydediyor.
Ama şurası da bir gerçek ki her gün cinayetler gördüğümüz gibi intiharların da sayısı artıyor. Tuhaf bir psikolojik, travmatik bir e, dünyanın içindeyiz. Toplum olarak da, dünya olarak da, dünyada bu vakalar artıyormuş okuduğum kadarıyla.
Dünya olarak. Geçen gün sen mi atmıştın, Sevda mı atmıştı gruba? Japonya'da pandemiden sonra ölüm, e, intihar
Evet. Evet. Valla
Yalnızlar Bakanlığı.
olanları yüzde on bir.
ya Yalnızlar Bakanlığı. Yalnız bir de şunu ben eklemek istiyorum. Niye? Özellikle kadın olduğum için, bak temin eleştirdik ama pozitif baktığımda biz kadınlar daha duygusalız, daha çabuk inanırız.
Evet.
İster öğretmen olun, ister doktor olun, ister cahil.
İster sanatçı olun, ne olursanız olun.
Hele ki daha bu kızcağız gibi yaşındakiler hayatın cahililer. Şimdi bu ilişki boyutunu, ilişki boyutunu modernlik ve serbestlik adına çok düşük yaşlara indirgedikleri için kız çocukları erkeklere çok çabuk teslim oluyorlar. Ve teslim oldukları zaman duygusal artı tensel ve bedensel bir birliktelik de yaşandığı zaman, bu kızımız için demiyorum ama genelini konuşuyorum, e, ayrılık halinde veya bir kandırılma halinde bunalım daha da büyük safhaları oluyor. Çünkü sorumluluk sadece kendine değil, ailene, topluma ve kendi içinde çıkamadığı zaman da kendini ortadan
Evet. Tabii çok baskı kurduğun zaman da çok
Şimdi bir de
kaldırıyor.
baskı.
hukuksal olarak bu intihar